Ee, şu anda bulunduğumuz işletmemiz Play Barn e, iki bin senesinde kuruldu. Kurucusu Caroline Koç. E, iki bin üç senesinde kendisinden şirketi devraldım. Daha önce birlikte çalışıyorduk. E, ve o tarihten beri hizmet vermekteyiz. Türkiye'de ilk ve tekiz e, zincir e, çocuk eğlence ve emanet sistemi anlamında. E, Çocuk eğlence ve emanet sistemi bizim Kültür Bakanlığı'ndan tescil ettiğimiz bir iş. E, ailelere yaşamsal çözüm ortaklığı sunuyoruz. E, işimiz yeni jenerasyon işlerden diye nitelendirdiğimiz bir iş. Şöyle ki e, hizmet sektöründeyiz. sıfır on iki yaşa hitap ediyoruz ve ayrıca ailelerine hitap ediyoruz. Aileler e, bilirsiniz eskiden çocuklarımızı anneannelere, babaannelere emanet ederdik. Sonra işte bakıcılar çıktı. Onlarla da çok ciddi problemler yaşanıyor. Biz bu anlamda kurumsal çözüm ortaklığı sunuyoruz ailelere. E, acil ihtiyaçları olduğunda kendilerine özel zamanlar ayırmak istediklerinde, mesela doktor randevusu olabilir, bir iş toplantısı veya sinema veya eşinizle romantik bir akşam yemeği yemek istersiniz. Çocuğunuzu getirip spontan bir şekilde Play Barn'a emanet edebiliyorsunuz. E, Play Barn'a e, haftanın yedi günü istediğiniz saatte gelip çocuğunuzu bırakabilirsiniz. Girişte